Evet dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Yanımda Teo. Merhaba Teo.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Abi Renekton aldık. Teo, karşımızda Jayce var.
Zor olacak. Ben sana söyleyeyim.
Bir önceki videoyu inşallah beğenip like etmişsinizdir dostlar. Yeni evde ilk videomuzu çektik. Eş oynamıştık. Biliyorsunuz ki güzel bir win almıştık. Şimdi bir Renekton yapalım dedim. Karşımızda Jayce. Gördüğünüz gibi Arion Solvayne falan var. Bir bakalım abi. Nasıl gidecek, nasıl olacak? Göreceğiz artık. Beklentim yüksek bu maçtan. Umarım kliplik mliplik güzel bir şeyler çıkar.
Ya.
Bize de iş çıksın yani.
Yani biliyorsun benim diğer maçlarda hepsini kaybettim. Shen değişik build yaptım. Yani 4 maçtır kaybediyorum.
Yenilgi.
Neden? Neden peki? Neden?
Yenilgi hastası.
Çünkü ama sen iki gerizekalı yüzünden kaybettik yani. İki gerizekalı artı bir ADC.
Böyle dostlar kapatayım.
Niye oğlum kapatıyor?
Çok şey geliyor. Ses bayağı geliyordu.
Sinyal sesi kalsın o zaman.
Şöyle yapalım. Daha önceki videoda bayağı ses gelmiş dostlar, onu fark ettim. Bir tık daha hani en azından indirelim onlara. Anons sesi kapat abi.
Ana sesiyle konuşma sesini kapat zaten. Müzik sesini pardon. Anons. Anlatıcı.
Tamam, okey gibi ya şu an. Sinyal açık kalabilir abi. Bizde bir Viego var abi. Karısını kaybetmiş bir Viego. İnşallah oyunu da kaybettirmez.
Ya ben sana söyleyeyim abi. Yeni build deniyorum. 2-3 gerizekalı geliyor, fitliyor. Daha ne olsun ama.
Öyle.
Benim ya moralim çok
Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani.
Fitler mi be?
Yeter artık abi. Vallahi bıktım ya. Ne güzel ben çıkıyorum abi. Başka yani gerçekten bunaltıcı.
Evet. Yani abi biraz yardım edelim şu adama. Sonra gidelim.
Yeterli. No problem canım.
Hayır. Ben şu an sana katılamıyorum çünkü benim bilgisayarda sorun çıktı biliyorsun.
Evet dostlar. Bize yardım etmek isterseniz like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın.
Canımızı okuyor.
Buyur kardeşim. Gel lan buraya. Gel lan bu.
Hayır olsun diye şey ettim.
Uzat elini bakayım. Al parası. Yürü git abi.
Bir dakika. Buyurun.
He. Bu olur tamam. Hadi Allah ne muradın varsa versin. Ne bakıyorsun lan? Hadi hadi. Tezgahın önünü kapatma. Allah ne muradını versin ver. Hadi. Allah ne muradınız varsa versin. Al. Şşş. Gel lan buraya gel. Gel gel çömel. Gel. Neciyiz lan biz burada?
Dilenci.
Öyleyse niye para vermiyorsun lan? He? Çıkar çabuk. Dilenci görüyorsun da niye para vermiyorsun lan? He?
Al kardeşim al. Buyur. Bereket ver.
Ya yürü lan. Bir daha da dilenci görünce
Para verdik, dua etmeyecek misin?
kaç para verdin?
50 bin lira verdik.
50 binde dua olur mu lan? He? Çık hadi.
Eski alışkanlıklar işte, ne yaparsın. Abi şimdi Jayce tabi uzakçı, yarı uzakçı olduğu için.
Ya istese tamamen uzakçı da olabilir de yani o şekilde de yani hareket edebilir.
Aha.
Tamamen kullanıcının zevkine göre modifikasyon <laughs> uyguluyor karakter.
Şöyle güzel bir aldık. Bakalım. Şimdi şuraya da totemimizi atalım abi. Ne olup ne biteceği belli değil. Adam da şuraya totemini koydu.
Aryan Sol zor bu arada.
Aurelion Sol bayağı güçlü karakter diyor ya. Ki eskisinden bence daha güçlü yani.
Evet, eskisinden eskisi bilek işiydi ya bildiğin. Gerçekten oynaması bilenler oynardı. Şimdi daha kolaylaştırdılar. Ona bence yani.
Kolay ve güzel. Kolay ve güzel.
O yüzden Aryan Sol hani güzel severiz. Daha çok popüler oldu bu arada. Hani değiştirdiler. Bence daha çok popüler oldu karakter.
Adamın sıçrasını aldık bu arada Teo. Güzel bir takas yaptık abi adamla. Şöyle pushlayalım abi. Adama olabildiğince minyon aldırmamaya çalışacağım da o biraz zor. Alamadı zaten onu. Onu da alamadı abi. Elinden geldiğince beni dürtmeye çalışıyor.
Top lane tarafında büyük ihtimalle şey var. B atabilirim gibime geliyor. O B'leyecek. Direkt iki tane alalım önüne. Direkt koşalım abi.
Ya zaten hani
Aslında şöyle bir manyaklık yapsak. Şuraya ışından atıp Viego'ya gelirler mi? Gelmedi. Aa, geldiler. İşe yararmış. İşe yararmış.
ihtiyaca göre ışından at ya.
Mesela güzel.
Hiç gerek yok yani. Anladın mı?
Ama dikkatli olmaları lazım.
Yani ikinci ısırıkta hem can çekecek şey.
Şifa attı abi.
Dedim yani.
Yani. O bir tık kötü oldu. Jhin aldı da onu. Nami'yi de kestiler.
Zorlasa alamayacak.
Nami'yi de kestiler.
Vayne geldi yukarıdan.
Q'su kaçtı.
Benim sana tavsiyem bu bir tane hani yeşil zırh vardı ya, ismi neydi? Onu alma. Gerçekten.
Öldürdük abi ya. Hiç merak etme Teo. Kardeşin hala Renekton'a elleri ısındı. No problem. Ama ışınlanı var bu adamın.
Güzel. Geri kaç.
Bastır lan.
Abi adam zaten totem yerinde. Güzel şey yaptı.
Abi Viego öldü ya. Çocuk öldü amınım. Beni kurtardı. Bedel ödendi. Bedel ödendi ve bir atıp onların ağzına sıçmaya geliyorum.
Bak benim dediğim item hangisi sana söyleyeyim istersen.
Gelemiyorum. Şimdi nasıl yapacağız? Bir şey yapmama gerek yok. Hangi item itiyor?
Tüm eşyalar de can, tüm eşyalar de canla tıkla.
Can nerede?
Kalbe tıklıyorsun aşağıda.
Ha.
Şşş, bir dakika.
Bu da güzel.
Hayır, o da güzel de şunu demek istemiştim ben. Canını hemen hızlıca.
Var mı ok mu?
Hı. Canını hızlıca toparlarsın. Böylece şeyi de gerek kalmaz.
Yani direkt normal atağına devam edersin.
Bu arada altım daha güçlü diyor. Adamın normalde altısında başta açıkken silah değiştirmesi varken benim ultim var abi.
Bu arada o yeni gelen itemi hiç daha önce aldın mı?
Kocaman bir adam olabiliyorum. Hangisini? Şunu mu?
Evet. Aha.
Yok. Genelde sete falan alıyorlar.
Ekstra saldırı gücü veriyor bir de.
Aslında alınabilir. Renekton'a da alınabilir.
Ya can kasan her türlü şey alınabilir ya. AD. Bir de ekstradan şey veriyor anladığım kadarıyla. He.
Kli mi? Klik atmadım ya. Kli iptal ettim. Onu fark ettim.
Otomatik saldırı. Otomatik saldırı oyunu. Ya yani.
Huuu. Kli iptal ettik abi.
Burada ne yapıyorlar? Şöyle yapıyorlar. Hani vurduğunda normal bekleme, normal yeteneklerin, temel yeteneklerin bekleme sürelerinin azalma olan item var ya. Bir iki tane hali var. Bir canlı olanı var, bir de kritikli olanı var.
Açacağım abi.
Sen hani onları alırsan senin Q, W, N bunlar daha hızlı gelecek baktığında. Yani aslında baktığında ihtiyacın var gibi aynı zamanda.
Ya Q dön işte ya.
İşte bence onu alman lazım. Bunu aldıktan sonra direkt şeyi alman lazım yani.
Yani şurada verdiğimiz oyuna bak abi ya.
Bekleme süresini azaltma alman lazım.
Yetenek hızı alıyorum zaten şu anda.
Yo yo, o değil. Yani şey olarak itemin özelliği olarak temel yetenekleri azaltan item al. Bence. Bir de hareket hızı alsan saldırı hızı olanı alsan daha iyi. Benim favorim şahsen saldırı hızı olanı almam. Şu var ya,
Valla Voli zaten 4-1 oldu Teo.
adam güzel roam atıyor.
Jace'de üstünlük aldı abi.
Adam güzel roam atıyor. Güzel harita takip mi diyeyim artık. Ben şahsen Volibear'ın oynayışını beğendim. Taşıyacaksa Volibear taşıyacak zaten.
Bu Voli'nin içinden geçmem lazım abi.
Büyük ihtimalle alt taraftadır. Savaş olduğuna göre hemen Voli oraya şey yapıyordur diye tahmin ediyorum yani ben öyle tahmin ediyorum.
Güzel. Güzel.
Skill'lerim dönsün keserim ben bunu da.
Ya benim sana tavsiyem dediğim gibi şey yapma. Temel yetenek gücü hasarını şey azaltan item alma. Bayağı işine yarayacağını düşünüyorum. Hele hele saldırı hızı olanı alırsan daha hızlı vuracağın için daha hızlı gelir. Ama tabii yine senin bileceğin iş. İkinci itemi bence direkt onu al yani.
Abi bir şey iyi voleyi kestiler diyor o sırada.
Orayı kestilerse abi git ejderi, ejderi tokatlayın abi.
Ben o sırada şöyle Arion sola bakacağım abi. Gelsene abi.
Çünkü ejderi tokatlamanız lazım. Flash attı. Flash attı. Şimdi uçamayacaktı o mesela aslında.
Sonra
Bence flash'e gerek yok da.
ya garantiye oynamak istedim çünkü çok kili var abi.
Dikkat etmiyor var. İyi bari bir kill sende kaldı.
Yani bir rahatlama geldi diyor ya. Cidden.
Yani 10 kill almışlar. Siz 11 kill oldu. Yani toparladınız işin özü. Beyaz bence.
Şuraya da şöyle pushlayayım. Bu adamın ışınlanı var mı? Var abi. Bu kötü. Bu kötü pushlanmadı. Şöyle bitmiş zaten direkt.
Ki temel bekleme yetenek gücünü al bence. Tekrardan söylüyorum. Temel bekleme yeteneğini hızlandıran itemi almanı tavsiye ediyorum. Şu alttaki yeşil mızrak veya onun
Sojin de güzel aslında.
işte soy tamam bir de onun işte hareket hızı olanı var.
125 temel yetenek hızı.
Onu al, onu da alabilirsin. Saldırı ve hareket hızı olanı.
Buna mahvolmuş çıkıyorlar Teo.
Evet.
Mahvolmuş da güzel. Hem can çalma sağlıyor.
Ama işte bence o yüzden ne yapman lazım? Yani mahvolmuş yerine kana susamış çıkarsın. Hem kalkanın olmuş olur. Saldırı hızını da şeyden telafi etmiş olursun. Bu benim dediğim item var ya, onunla telafi et.
Aha.
Bence hem daha ucuz 500 altın.
Şöyle. Işınlanım yok şu an. Bir ufak bir fight oluyor gibi.
500 altın daha avantajlı olursun eğer benim dediğimi alırsan. Ama tabii ki de yine tercih senin. Yani Sojin mızrağını gerçi ben pahalı buluyorum.
Abi şu an voley falafoş ettik.
4, 400, 400 EP verdiği için o yüzden 3000 altın yavaşlattı.
4 kere öldürdük. Yani. Gel abi o zaman.
Evet, W olmadı.
W olsaydı şu an ölüydü zaten. Aa, voley geliyor. Abi şu an ultisi varmış.
O nasıl, o nasıl ama nasıl olmadı?
Ultisi varmış.
Yemesi lazım diye. Dediğimi yapacak mısın? Kana susamış alıp onun yerine şey mi alacaksın? Yoksa saldırı hızı olanı alırsan eşit gibi olur.
Şu an yetenek hızı almak, şu Sojin'i bir çıkayım abi.
Sojin yerine bence diğer ikisini çık.
Aslında zırhlarını azaltıyor, bu da güzel.
600 altın avantaj.
Ya uzun kılıç alacağımız kesin, şunu bir alalım.
O şeyde uzun kılıç almıyorsun. Bekleme süresini azaltmada ki yani saldırı hızı olanında almıyorsun. Onda kritik itemlerini alıyorsun.
Abi biz yani fight'tan fight'a çıkıyoruz abi. Oraya bir şey yapamayız yani. Aryan Sol geliyor. Yani neden buradayız abi mesela şu an?
Şey orada mı? Yani kes abi. İttir.
Bitireceğim abi. Işınlanı yok zaten adam.
Evet.
Ya cidden git yani.
Ya bir git altta minyon var.
Cidden git yani.
Gözünü seveyim ya. Neyin kafası?
Utanmasa şimdi de buldu Teo. Abi bu arada.
Gitme ya. Beyaz.
Aa, Jace mid'e gitmiş.
Bence kana susamış.
Sojin'i çakayım mı? Şu an kana susamış mı?
Al onu. Şey iteminin bir tane de kritik itemi var. O benim dediğimin. Hani bekleme sürelerini azaltan. Onu al.
Abi Vayne'e gidiyor bu adam. Ne kadar doğru. Yani. Ne kadar doğru. Ne hoş bir hareket değil. Bu arada Jace'i direkt keserim Teo. Hiç acımam yani.
Müpteler. Büyük ihtimalle. Yani çok baskına geliyor karşı takım. Haberin olsun.
Voli buradaymış. Şuradan Vayne falan çıkabilir de.
Arayan sol aşağıda. Volibear aşağı gidiyor.
Aşağı gidiyor. İkisini keser mi bilmiyorum Teo. Işından bakıyor abi. Jace. Işından attı abi.
Ya kuleye al, kuleye al.
Şu an iyi gözüküyor. İyi gözüküyor. Şu an iyi gözüküyor.
Işınlan al. Yani ışınlan.
Yo, ışından bile atmama gerek yok şu an.
Direkt dediğim gibi o kritik itemini al.
Çok güzel.
Beyaz adam.
Şu şeye tamamlayayım ya. 1300'e tamamlayayım. Buraya attım gibi ama. Buraya attım gibi.
Buraya attım gibi.
O,
Şöyle. Jace ölü abi, 35 saniyesi var ve buraya kimse gelmeyecektir.
Eğer 600 500 altın daha yaparsan dediğim itemi alabiliyorsun. Ya ismini hatırlamıyorum, kusura bakma, ben ismi hatırlamadığım için. 300 altını alamıyorum.
200 gold lazım.
Şey için diyorum ben. Ha, o dediğim item al bence. Kanı susamış alma hemen. Bitirme yani.
Kanıtlamış bitireyim diyorum ya.
Bence diğer item.
Tamam, o itemi gösterirsin bana.
Çünkü 2600'e bitireceğim. Daha erken bitireceğim. Kanı susamışlar zaten pahalı itemler. Şu bile 2800 ya da 2900.
Keser miyim bunu? Gelirse.
RSA, RNAP mi? İkisi ileri güçleniyor. En çok hangisinden güçleniyor?
Hangisini diyordun sen? Her şu var mı bu?
Şunu saldırı hızına tıkla. Canı kapa. Şuna tıkla. Heh, saldırı hızı.
Saldırı hızı.
Şu. Direkt şunu al bitir.
Alalım hadi abi. Abimizi dinleyelim.
Ondan sonra. Şimdi kana susamışı çıkarsın.
Kana susamıştan sonra Sojin yapabiliriz ya.
Sojin'e şu an ihtiyacın yok. Bu item aldığın için. Onu diyorum.
Neden? Yo, temel yetenek hızından ayrı diyorum ben. Sojin hem saldırı gücü hem de 150 can veriyor.
Onun yerine o zaman şey çık daha iyi. Bu mızrak gibi olan bir tane item var ya. Anladın mı? Neydi?
Bilmiyorum.
Biliyorsun ya. İyi ama ismini bilmiyorsundur. Yeni item. Mızrak gibi.
Abi adamı kovaladık. Yani kovalamayın abi. Gözünüzü seveyim, kovalamayın ya.
Onu da göstereyim istersen sana.
Hala neyin şey yapıyorsunuz ya?
Yani en azından kuleleri de hızlı almış oluruz.
Hareket hızın artacak işte.
Saldırı hızı da arttırıyor ya bu.
Saldırı hızı kritik. Hareket hızı.
FF'i verdiler zaten abi.
Ha, tam boyut yapamadım.
Olsun, gayet güzel bir maçtı. Evet dostlar. Gayet güzel bir maçtı. Yanımda Teo var. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Bizi desteklemeyi unutmayın. Güzel bir maçtı Teo.
Ben de katılıyorum. Güzel bir maçtı.
Yani Jayce'i domine ettik ya. Adam yaklaşamadı bile.
Abi, ya ben şunu söylemek istiyorum.
Gayet güzel oynadık yani.
Yani size en iyi uyan karakter neyse onu alın her zaman. Çünkü ondan zevk alacaksınız. Onunla tüm performansınızı göstereceksiniz.
Evet.
Yani o yüzden sizin karakterinize, kişiliğinize hangisi uyuyorsa onu alın.
Zaten terfi ettik. Gümüşte 2 olduk arkadaşlar. Altın yoluna devam diyoruz. Yavaş yavaş yükseliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi seyirler, iyi günler diliyorum.